Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle Hello Neighbor oynuyoruz. Hoş geldin Metehan.
Merhaba abi.
Tamam bekle, sen oynayacaksın. Bekle.
Başlayınca oynayacağım.
Başlıyoruz arkadaşlar şimdi.
Bak.
Biz küçük bir çocuğuz. Bekle.
Lütfen.
Bekle orayı şey yapayım mı? Biz küçük bir çocuğuz arkadaşlar.
Şey al. Şey al. Şunu al. Çöp kutusu al.
Ne? Arkadaşlar ee, Hello Neighbor'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirim.
Like atmayı ve yorum tuşunu açmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar şimdi topumuzu almak için geliyoruz. O topu sektiriyoruz. Of Neymar'ız.
Lütfen bak.
Bekle bekle. Aha bir ses duyduk.
Burnu uzun.
Bu ses ne? Bir ses geliyor.
Evet. Yeni oynadığımız için.
Evet. O ses ne?
Aa düştü.
Hello Neighbor. Hello Neighbor niye düşüyor?
Bilmiyorum ki. Hmm.
Ne oluyor arkadaşlar? İlerliyoruz yakınına doğru.
Adam seni yakalayacak. Niye öyle yapıyorsun ya?
Niye yakalasın?
Ne yapıyor?
Birisini bodruma kilitledi.
Ama kim aldığını bilmiyoruz ki abi.
Kimi kilitledi acaba? <gasps> Bizi gördü. Hayır. Nerede? Aha, yakalandık.
Ben geçmeyeceğim.
Ah.
Ne yapıyor? Oo, kilitliyor.
Kilitliyor.
Anahtarı koyduydu.
Anahtarı koydu bir yere.
Çığlık sesi geliyor.
Evet. Arkadaşlar.
Çatısı kırık.
<laughs> Oh, harbi. Arkadaşlar galiba bodruma girmemiz lazım değil mi?
Evet.
Aha bulamadık. Koş koş koş. Evet başladık oyunumuza arkadaşlar.
Şunu. Çok gerçekçi değil mi grafiklere? Çok güzel değil mi?
Bir dakika arkadaşlar, burada bir bekle bekle. Bir dakika bir şey göstereyim. Arkadaşlar şimdi ee, Hello Neighbor'ın evini bir gezelim. Böyle Hello Neighbor orada banyo yapıyor arkadaşlar.
Aa! Aa! Şurada bir şey var.
Orada. Nerede?
Görmesin bizi. Şurada.
Bu ne?
Buradan çıkıyorsun galiba çatıya.
Çatıya çıkma için merdiven. Bu ne? Burası da açılmıyor.
Ne biliyorum, belki çatının orada kırıktı ya, kırmızı anahtar odasına gidiyordur.
Arkadaşlar şimdi burada bir çıkıntı, çıkıntı var. Şuradan çıkmayı deneyelim. Değil mi? Aa, <laughs> çıkamadım.
Aa, çok
Çıkalım şöyle yukarı arkadaşlar.
çok güzel değil miymiş oyun?
Güzel evet. <gasps> Düştü.
Allah.
Neyse arkadaşlar.
Ben oynayabilir miyim? Ben çok güzel oynuyorum.
Arkadaşlar ben onu oraya koyup çıkmayı deneyeceğim. Çünkü bakın zıplanmıyor.
Evet arkadaşlar.
Ben daha önce oynama, oynadım bir kere de geçemedim burayı.
Birkaç gün sonra
Arkadaşlar e, birinci bölümü oynadıktan sonra eğer uzun bir zaman <laughs> bir video gelmeyebilir yine. De e, yine bir ara yine Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü atacağız. Şimdi buraya çıktık. Burada ne yapacağız?
Evet, ben biliyorum bak.
Yukarı çıkılmıyor mu?
Ben ben şey yapacağım bak.
Ha, buraya atlayacağız demek.
Taktik biliyorum. Taktik biliyorum.
Buraya atlayalım.
Abi ver lütfen.
Sen daha önce izledin mi bu oyunun videolarını?
Evet.
Hmm, ben hiç izlemedim. Gir bakalım içeri. Gir içeri. Kapı açılmıyor mu? Niye oradan zıplamayı deniyorsun ki? Kapı açılmıyor mu? Kapıyı açmayı denesene.
Yok açılmıyor.
Ha. Girelim içeri o zaman.
Aa.
Ne var burada? Aha! Kapının anahtarı. Biz niye buraya geldik ki? Ne var burada?
Wow.
O ne anahtar? Ne anahtar? Bodrum'un anahtarı galiba.
Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Galiba deneyeyim mi?
Dene bence.
Bence de deneyeyim. Dur gelme.
Çık hemen.
Kazım Usta.
Dene bence Bodrum'u.
Yok açılmıyor.
Değil.
Dayı gelme.
Yapalım. Neyi olabilir?
Bu geliyor dayı.
Arabayı bir denesene. Arabanın kapısını açmayı denesene. Arabanın içinde bir şey olabilir. Kapısını açalım hemen. Kapısı da açılıyor. Açılıyor. Ee, bagajı mı açacağız?
Aa.
Ha, ooo, mıknatıs.
Şimdi ben bak.
Mıknatısla ne yapacağız? Mıknatısla ne yapacağız? Bu evin etrafını gez.
E ben iz, izledim izledim izledim.
Ne yapacağız?
Şuradan çekeceğiz.
Neyi çekeceğiz orada?
E maymuncuk.
Maymuncuğu mu alacağız?
Hı hı.
Ha, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun. Dediğim gibi eğer bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız,
Evet. Hatta ikinci bölümü de yaparız değil mi abi ya?
evet, bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Metan arkadaşlar kule yapmayı deniyor.
Aa. Kule yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Şey yapacağım şuraya için. Dayı geliyor.
Dayı mı geliyor?
Galiba.
Hello Neighbor değil mi bunlar?
Hayır dayı.
Dayı mı? Hello Neighbor mı?
Ben ona dayı diyorum vallahi.
Bak.
Aldım.
Levye, levye. Levye aldım.
Ama bir işimize yaramıyor ki. Bu bölüm yaramıyor.
Yaramıyor mu? Nasıl?
İzledim.
İzledin mi?
Bak maymuncuk.
Sen ne zaman izledin bu videoları?
Kaç gün önce izledim ben.
Kaç gün önce mi? Hmm.
Bunu
Hemen maymuncuğu alalım. Bu arada bir evimize gir girer misin? Orası bizim evimiz.
evet.
Bir gez evi ya. Merak ettim. Hadi televizyon izle. Ya niye attın dışarı? Buzdolabında ne var yemek? Yok.
Hadi abi.
Buzdolabını kapat. Buzdolabını kapat. Tost makinesini niye buzdolabına koyuyorsun? Buzdolabını kapa, elektrik faturası çok gelecek.
Ne bir şey olmaz. Hayır oyna oyna. Devam. Şimdi ee, na, bir dakika niye gittin?
Dayı yoksun değil mi?
Evimizi gezelim. Mete niye gittin? Neyse arkadaşlar gezeriz evimizi aslında. Orada kürek var. Kürek var. Kürek.
Kürek bir işe yaramıyor.
Yaramıyor mu? O ne? Lugu yazıyor orada.
Bu mu?
Lugu, he logo.
Ya yapışkan o, hiçbir işe yaramıyor.
At bakayım. <laughs>
Yavaşlatıyor. Bir dakika, bir evimizi gezelim değil mi?
Evimize bence bir bakalım.
Televizyon izleyelim.
Televizyonu bırak ya.
Kırdım.
Bakalım mutfağın... Aa o kapının arkasında ne var acaba?
Bu.
Evet.
Banyo.
Banyo. Tuvalet var.
Çişim geldi.
<laughs> Tuvaleti gelmiş arkadaşlar bakalım. Yaptı hemen.
Muz yiyeceğim.
Muz mu yiyeceğim? Muz yeniliyor mu?
Yam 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 yam. Ya bitti.
Bırak muzu yere atma. Günah.
Evet günah.
Yere nimet koydun aslında.
Ama oyun.
Oyun da. Hadi koy bunu. Tamam. Ee, şimdi şeye git.
Sakladım.
Çık bir git.
Böyle şunları çöpe atayım.
Hayır hayır. Buradan git. Bir, bir git.
Çöpe atacağım.
Çöpe at tamam.
Camı
Çöpe at. Niye camı kırdın ya?
atacağım çöpe.
Tamam.
Dayı
Şimdi evin içine bir gir bizim eve. Gir gir. Bizim eve gir. Şurada bak bir tane oda var. Dolabın yanında. Gördün mü?
bu.
Ha burada ne var?
Kutular var.
Kutular varmış. Tamam.
Yani de, depo gibi bir yer, depo.
Üst kata çık. Üst kat. Üst kata çık tamam. Üst katta ne var?
Kitap okuyacağım.
Kitap mı?
Hı hı.
Arkadaşlar kitap okumak güzeldir. Siz de kitap okuyun.
Evet ama ben okuma yazmayı bilmiyorum.
Evet, Metehan bilmediği için okuyamıyor.
Burada okuyacağız galiba değil mi? Bir dakika sen şurada kal.
Yok yok okumana gerek yok. Hadi gidelim komşunun evine artık. Öbür odada ne var? Bir de öbür odaya bak.
Öbür odada bir şey yok abi. Aynı oda zaten. Bak bir tane daha.
Hmm.
Hello Neighbor'a kitap vermek istiyorum ben.
Ver hadi.
Dayı okusun yani. Biraz beyni çalışsın ya. Beyni yok onun.
<laughs> Beynim yok. Oha. Metehan biraz ağır oldu ama. Aha orada. Fırlat kafasına kitabı.
Dayı! Dayı! Al!
Ne oluyor?
Senin, dayı senin beynin yok ya, al bunu. Dayı çıkarım ha. Üst kata.
Üst kata çıkalım hadi. Şimdi arkadaşlar galiba bunu üst kata açacağız değil mi?
O çıkamam.
Açılıyor mu? Evet açıldı.
Açılmıyor.
Hemen çıkalım.
Hmm, flash yok. Karbonu atayım mı?
Gelmiyor. Burası ne? Ha o çatı kırık oda. Aa kırmızı anahtarı koyduğu yer.
Aa!
Aa bulduk kırmızı anahtarı.
Evet.
Fırlat onu hemen. Girelim içeri. Bir dakika bir odaya bakalım. Pardon. Bowling topu var.
Aa!
Aa bak bebek var oyuncak.
Bunu evime götürdüm.
Tamam.
Başka oynayacak güzel bir şey yok.
Aa küp.
Hadi gidelim.
Küp.
Al küp al, küp al.
Bunu bırakayım.
Küp al.
Küp.
Neyin tamam şeyi de bırak, araba anahtarını da bırak.
Aa şapka. Ama bizim şapkamız var.
Yok yok. Araba anahtarını da bırak.
Top.
Bırak araba anahtarını. Hadi kırmızı anahtarı alalım ve gidelim.
Top.
Hadi ya neyi al, neyi al?
Tamam şunu alacağım, aşağı atacağım, evime götüreceğim. Topumu. Ya da uçak olsun.
Bence Tuğçe olsun.
Uçar düşünsene.
Uçuyor.
Uç.
Uçtu.
Bir dakika, çekmecede başka bir anahtar olabilir mi?
Ya yoktur Mete bence. Hadi gidelim.
Modlarda oluyor gerçi.
Modu mu var bunun?
Yok. Hello Neighbor modu var. Uçağıma da alayım.
Hmm. Git git, <laughs> üstünde yer yok.
Anne. Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi Mete eve gidiyor.
Aa, aa dedim. Ee, bunu nereye bıraksın?
Bırak onu odaya.
Ee, şu çocuk odası. Şurada bir yerde dursun.
Tamam hadi.
Şurada.
Hadi hadi.
Ne?
Koy işte hadi.
Kü, bu küp şurada dursun.
Hadi hadi.
Dayıya bir tane de yemek vermek istiyorum.
Hayır hadi git artık, aç bodrumu. Çok merak ediyorum bodrumda ne var.
Orayı da geçelim mi abi?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Dayı al sana yemek. Onun önüne
Hadi git git. Aç bodrumu.
dayı geliyor.
Aç. Ve girdik arkadaşlar.
Girdim.
Arkadaşlar ee, bu videoyu burada bitirelim. İkinci bölümde gizemli bodruma gireceğiz.
Evet.
Abone olup like atmayı ve bildirim tuşlarını, tuşunu açmayı unutmayın.
Unutmayın. Ve bye.
Bye bye.